Vay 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 vay. Neler var bugün, neler var. Çok eğleniyoruz, çok doluyoruz, coşuyoruz. Beraber olmak, bir arada olmak büyük bir ayrıcalık. Bugün toplantıdan sonra yemeğimiz var. O zaman sizi çok uzun bekletmeyeceğim. <laughs> Şöyle diyelim. Aslında üç kelimeden oluşan bir vaaz vermek istiyorum. Tamam mı? O zaman aslında çok öz ve kısa. Evet, değil mi? Sonra o üç sözü biraz anlatacağım. <laughs> Ama çarmıh bir kapı. Tamam mı? Çarmıh bir kapıdır. Ve bugün bu konuya bakmamızı istiyorum. Ve acaba beraber şimdi çarmıh olayına, diriliş bayramına babanın gözlerinden bakabilir miyiz? Yani Baba Tanrı o esnada ne yapıyordu, ne düşünüyordu, nasıl hissediyordu? Evet. Üzgün, değil mi? Acı. Şimdi oğlunu kurban ediyorsun. Oğlunu kurban olarak bütün insanlık için sunuyorsun. Şimdi bu bütün alışagelmiş e, olduğumuz babalık kavramlarına aykırı bir şey. Aslında babalar oğullarını, çocuklarını saklamalı, kayırmalı. Işık var mı yok mu? Onu aç abi. Senin kafandaki, evet, güzel. Hey. Tamam mı? O zaman babalar çocuklarını saklamalı, kayırmalı, kurban etmemeli, öldürtmemeli. Ama Tanrı yine de bunu yapıyor. Acı mı? Acı. Ama aslında bunun içinde bir risk var mı? Tanrı katında bence risk yok. Çünkü yüzde yüz kesin İsa ölümden dirilecek. Tamam mı? O zaman aslında bu Tanrı için büyük bir risk olmadı. Acıydı ama göze alabiliyor. Çünkü büyük bir risk yok. Çünkü Tanrı zaten geleceğini biliyor ve oğlunu ölümden dirilteceğini de biliyor. Eski Antlaşmaya geçelim. Eski Antlaşmada İbrahim hikayesine bakacağız. İbrahim'in bir tek oğlu vardı. Tanrı'dan gelen bir armağan, biricik oğlu vardı, İshak. Hatta Tanrı onu diyor ki İshak üzerinde senin soyunu çoğaltacağım. Kum tanesine kadar, yıldızlar kadar çoğaltacağım. İshak aracılığıyla. Sonra Tanrı İbrahim'den İshak'ı kurban etmesi isteniyor.
Tamam mı? O zaman İsa, İbrahim ne düşünüyor o esnada? Diyor ki Tanrı bana bu oğlu verdi ama şimdi onu kurban etmemi istiyor. Okuyoruz İbraniler bölümünde. İbrahim sınandığı zaman imanla İshak'ı kurban olarak sundu. Vaatleri almış olan İbrahim biricik oğlunu kurban etmek üzereydi. Oysa Tanrı ona senin soyun İshak'la sürecek demişti. O zaman ne yapacak? Rab diyor ki senin soyun bu çocukla sürecek. Sonra diyor ki onu kurban et. Sonra diyor ki İbrahim Tanrı'nın ölüleri bile diriltebileceğini düşündü. Nitekim İshak'ı simgesel şekilde ölümden geri aldı. Şimdi hikayeyi biliyoruz. Son anda Rab müdahale ediyor. Ona bir koç veriyor ve koç İshak'ın yerine sunuluyor. Ama burada diyor ki simgesel bir şekilde İbrahim onu kurban etmiş sayılıyor ve bu çocuk ölümden geri verilmiş sayılıyor. Tamam mı? Şimdi ne oluyor? Kurban edilen bir kapıdan geçiyor. Bu tarafta ölüyor, kapıdan geçiyor, diğer tarafta diriliyor. Bu tarafta bir mezar var, diğer tarafta bir yaşam lazım. Bizim Yaşam Kilisesi'nin yaşamı yaşasın. Tamam, bu tarafta ölüm var. Kurban edileni imanla Rabbin adında kurban edileni diğer tarafta dirilecek. Bu Tanrı'dan gelen kesin bir söz. Şimdi İbrahim'in bir oğlu vardı, onu kurban ediyor ama kapının diğer tarafında İbrahim'in milyonlarca oğulları ve kızları oluyor. Biz dahil olmak üzere. Biz İbrahim'in iman oğulları ve torunları sayılıyoruz, değil mi? O zaman ta bize kadar uzanıyor. O zaman bir oğlu var, kurban ediyor, diğer tarafta diriliyor ve milyonlarca oğulları var. O zaman çarmıh bir kapı. Ama bizi olayı farklılaştıran ve çoğaltan ve yaşatan bir kapı. Aynı şekilde Tanrı ile biricik oğlu var, İsa Mesih. Biricik oğlunu kurban ediyor çarmıhta. Kapının diğer tarafında İsa ölümden diriliyor ve şimdi hepimiz Tanrı'nın çocukları olarak biliniyoruz. Yani Tanrı'nın bir oğlu vardı ama şimdi Tanrı'nın birçok milyonlarca oğulları ve kızları var. O zaman bu kapıdan geçen farklılaşıyor, çoğalıyor, yaşıyor ve diriliyor. Çarmıh bir kapıdır.
İsa Mesih'in çarmıhla ilgili iki söylediğine göz atalım. Birincisi bu, demin tiyatroda duyduğumuz bir söz. İsa, İnsanoğlunun yüce, yüceltileceği saat geldi diye karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim, buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe yalnız kalır, tek kalır, küçük kalır. Ama ölürse, gömülürse, ekilirse çok ürün verir. Ve İsa Mesih tekti. Tanrı'nın biricik oğlu. Ama gömüldüğü zaman aslında ne yapıyorlardı? Ta- cennetten gelen tohumu yeryüzünde ekiyorlardı. Ve sonra kapının diğer tarafında dirilişle beraber çok ürün veriyor. Siz dahil olmak üzere. Çarmıhın ürünü sizsiniz. Ve aslında çiftçiler bunu çok iyi biliyorlar. Yani bir e, mısır çiftçiyi düşünün mesela, tamam mı? O zaman mısır hasatını alıyorsun. Sonra e, hepsini yiyemezsin. Biraz tohumcuk mısırı biraz bir yana koymak lazım. Neden? Çünkü onu yeniden ekeceksin gelecek yılın hasatı için. Ya buna spekülasyon denir, değil mi? Yani hepsini harcamayacaksın, hepsini yemeyeceksin. Biraz sakla, yeniden ek, gelecek sene için. O zaman bunda bir risk var. Çünkü yiyebilirdin, doyabilirdin ama onu gelecek yıl için bir yatırım yapıyorsun. Bir risk mevcut. Ama çarmıh kapısında hamdolsun ki hiç risk yok. Bu Tanrı'dan gelen kesin bir söz. Tanrı adına kurban edileni dirilir. İsa'nın ikinci sözüne bakalım. Markos on, yirmi sekiz. Petrus İsa'ya bak, biz her şey bırakıp senin ardından geldik demeye başladı. Yani biz çok şey kurban ettik, çok şeyden olduk. Evlerimizden, işimizden, her şeyimizden olduk senin ardından gelmek için. Ve İsa onu azalıyor biraz. Size doğrusunu söyleyeyim dedi İsa. Benim ve müjdenin uğruna. Bu aslında bu çok zor bir söz. Çok güzel bir söz. Çok büyük bir vaat. Ama zor bir söz. Eğer sen İsa ve müjdenin uğruna bir, şey, bir acı çektiysen, bir şeyden olduysan bunu hissedeceksin yüreğinde.
Benim ve müjdenin uğruna evini, kardeşlerini, anne ya da babasını, çocuklarını ya da topraklarını bırakıp da şimdi bu çağda çekeceği zulümlerle birlikte yüz kat daha fazla eve, kardeşe, anneye, çocuğa, toprağa ve gelecek çağda sonsuz yaşama kavuşmayacak hiç kimse yoktur. Ne diyor? Burada bir ev bıraktıysan Mesih uğruna, o kapıdan geçtiysen bu tarafta yüz tane ev alacaksın diyor. Ya fena bir yatırım değil. Bu tarafta bir tane babadan olduysan, baban seni imanın için evden kovduysa, bu tarafta yüz tane baba alacaksın. Hamdolsun. <laughs> Bazılarınız hmm, bu, bu, bu müjde miydi bilmiyorum. Ama diyor ki ve bu çağda olacak bu. Sonra diyor ve gelecek çağda sonsuz yaşama kavuşacaksınız. Ve bu Rab İsa'nın ağzından kesin bir söz. Şimdi matematiğe bakmayalım, tamam mı? Ben yüz kat değil sadece doksan kat aldım işte, şikayetçi oldum. Ama bu kesin bir söz. Rab için kurban edileni diğer tarafta dirilir ve çoğalır. Aynı şey geçerli bizim iman etmemizde ve vaftiz olmamızda. Ben on yedi yaşındayken iman ettim. Rab'be geldim, hayatımı teslim ettim, yüreğimi açtım. Dedi, dedim ki artık tek başıma yapamıyorum. Artık isyankar olduğumu, günahkar olduğumu fark ediyorum. Artık bu şekilde yaşamak istemiyorum. Artık sensiz yaşamak istemiyorum. Artık Rab sana, senin gücüne, senin kurtarışına ihtiyacım var dedim. Ve o anda ne gerçekleşti? Eski hayatımdan oldum. Çarmıh kapı, kapısından geçtim ve yeniden doğdum. Yeni bir yaşama kavuştum. İman ettiğim anda yüzüm aynıydı. Eski yüz, yeni yüz aynıydı. Maalesef. Adım aynıydı. Andy bu tarafta, Andy bu tarafta. Ama içim yepyeniydi. O anda aniden yenilendi, yeniden doğdum. Pavlus ne diyor? Bir kimse Mesih'teyse yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur.
Ve sen iman ettiğin an bu gerçekleşti. Sonra bunu vaftizde canlandırıyoruz, sahneliyoruz herkesin önünde. Diyoruz ki vaftiz havuzu eski zamanlarda vaftizlikler, vaftiz havuzlar tabut şeklinde yapılmıştır. Neden? Çünkü bir mezara benziyor. Çünkü suyun içinde gömülüyorsun Mesih'le beraber. Eski hayatına karşı ölüyorsun. Tövbe bu. Tövbe keşke yapmasaydım artık yap- yapmamaya çalışacağım değil. Tövbe artık eski yaşamımı istemiyorum. Keşke yaşamasaydım. Ölüyorum. Veda ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum eski hayatıma. Sonra sudan dirilerek kapıdan geçiyorum. Yeni yaşama kavuşmuş sayılıyorum. Ölüm, diriliş. Eski, yeni. Kesin bir kapı var. Ve vaftiz olacak kardeşlerime onu diyeceğim. Bunu yüreklerinizde yaşamışsınız. Şimdi herkesin önünde canlandırmalısınız. Sahnelemelisiniz ve tanıklık vermelisiniz. Ama İsa diyor ki o kapı dar bir kapı. İsa diyor ki yaşama giden kapı dar bir kapı. Ne demek istiyor İsa? Herkese açık değil mi? Yok, herkese açık. Irk fark etmez, arka plan fark etmez, zengin fakir fark etmez, İngiliz Türk fark etmez. Ama dar neden? Çünkü yanına hiçbir şey alamazsın. Tamam mı? Eski hayatımdan işte bir iki şey yanıma almak istiyorum diyen o kapıdan geçemiyor. Çantamı beğendiniz mi? O kapıdan geçemiyor. Çünkü dar bir kapı. Tamam mı? Belki bugün, bugünlerde kilo vermezsem ben de geçemeyeceğim o kapıdan. Oruç tutarak Tanrı'nın egemenliğine gireceksin. Şimdi İsa diyor ki kapı dar. Biz mülteci gibi, can havlıyla kaçar gibi giriyoruz. Mülteciler buraya geliyorlar, elleri boş. Her şey bırakıp geliyorlar. Neden? Çünkü e, ateşten kaçar gibi geliyorlar, değil mi? Yanlarına hiçbir şey alamıyorlar. Biz aslında kurtarışı geldiğimiz zaman mülteci gibi geliyoruz. Eli boş olarak her şey bırakıp geliyoruz. O kapıdan giriyoruz yeni yaşama. Değil mi? Bazen işte insanlar, misafirler geliyor diyor ki işte bu çok güzel, benim hayatımda bu çok güzel, bu kalsın, bu kalsın. Artık İsa Mesih de olsun. Yani biraz Hristiyanlık da ekleyeyim. Olmaz. Olmaz. Her şeyden olacaksın. Her şey kurban edeceksin. Sonra o dar kapıdan geçeceksin. Sonra yeni yaşama kavuşacaksın. Sonra sana yüz kat daha verilecek. Bu kesin bir söz. Her zaman ve her zaman gerçektir.
Çarmıh bir kapı. Bir maymunu tutuklamak istiyorsan, eğer senin evinde, eşim Afrikalı ya, ondan bir iki şey öğrendim. Şimdi e- eğer evinde bir maymun sorunu varsa, sana öğreteceğim şimdi ne yapacaklarınızı, tamam mı? Bir kavanoz al- alacaksın. O kavanozun içine yer fistiği, bol bol yer fistiği koyacaksın. Maymunun en sevdiği yemek. Koyacaksın kavanozun içinde. Sonra maymun gelecek. Elini kavanozun içine sokacak. Bir avuç kadar yer fistiği alacak. Ama sonra elini yeniden çıkaramayacak. Orada kalacak. Ve maymunlar akıllı ama çok akıllı değiller. Hiç akıllarına gelmez. Aa, bunları bıraksam elimi çıkaracağım. O zaman orada duracak. Sen eve gelene kadar ve o şekilde kendine bir tane maymun tutuklamış olacaksın. Samimi söylüyorum, eve gittiğiniz zaman deneyebilirsiniz. Ama dünya da böyle bir tuzak bizim için. Tamam mı? Diyoruz ki elimi içine soktum. Bu bende gelsin, bende kalsın. Ama o zaman o dar kapıdan geçiremezsin. O alışkanlıklarını, o düşüncelerini, o ilişkilerini, o mallarını, mülklerini geçiremezsin diğer tarafa. Çünkü bu dar bir kapı. Maymun gibi tuzağa düşmüş olacaksın. O zaman İsa diyor ki her şey bırakarak benim ardımdan geleceksin. Çünkü çarmıh bir kapı. Aynı şekilde son günde bedenlerimizin dirilişinde aynı gerçek geçerlidir. Hamdolsun. Birinci Korintiler'de Pavlus şöyle diyor. Tamam mı? Okuyacağım birkaç ayet. Ama biri çıkıp ölüler nasıl dirilecek? Nasıl bir bedenle gelecekler diye sorabilir. Tamam mı? Yani siz ölülerin dirilişinden bahsediyorsunuz. Nasıl bir beden? Tamam işte beyaz bu adam gibi uuu mu olacağız? Nasıl dirileceğiz? Ve diyor ki ne akılsızca bir soru. Ektiğin tohum ölmedikçe yaşama kavuşmaz ki. Bak tohum benzetmesi tekrar. Ekerken oluşacak bitkinin kendisini değil, yalnızla, yalnızca tohumu, buğday ya da başka bir bitkinin tohumunu ekersin. Sonra Tanrı tohuma dilediği bedeni, her birine kendine özgü bedeni verir. Burada ne diyor? Senin ölen bedenin, bu etten, kandan oluşan bedenin öldüğü ve gömüldüğü zaman, İstanbul'da ya da başka bir yerde toprağa verildiği zaman bir tohum gibi oluyor. Küçük, güçsüz.
Çirkin, yani tohum. Pek bir şey değil, değil mi? Ekiliyorsun. Ama İsa Mesih'in ikinci gelişinde ki gelecek, ürün alacak bizden ve çiçekler olarak, ağaçlar olarak, meyve veren ağaçlar olarak ortaya çıkacağız ve yeni bedenlerimiz şimdiki bedenlerimizden çok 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 farklı olacak diyor. Tamam mı? Devam ediyor Pavlus. Diyor ki <laughs> hamdolsun gür saçlarım olacak. Şimdi ölülerin, ölülerin dirilişi, Pavlus devam ediyor. Ölülerin dirilişi de böyledir. Bu bir mecaz diyor. Tohum, çiçek ya da ağaç. Beden çürümeye mahkum olarak gömülür. Şimdiki bedenlerimiz çürümeye mahkum, ölüme mahkum, yaşlanmaya mahkum. Çürümez olarak diriltilir. Düşkün olarak gömülür. Görkemli olarak diriltilir. Zayıf olarak gömülür. Güçlü olarak diriltilir. Kel olarak gömülür. Ha, onu demiyor. Doğal beden olarak gömülür. Ruhsal beden olarak dirilir. Tamam mı? O zaman yeni bedenlerimiz olacak kardeşler ve şimdiki bedenlerimize belki benzeyecek, belki birbirimizi tanıyacağız. Ama aslında ağaç ile tohum arasındaki fark ne kadar büyükse yeni bedenlerimizin görkemi ile şimdiki zayıflığımız arasındaki fark o kadar büyüktür. Ve İsa Mesih'te ölen ve gömülen herkes bu kapıdan geçer. Ölümden yaşama. Ve son olarak yeni yaratılışta bütün evren bu kapıdan geçecek. Şimdiki gördüğünüz, bildiğiniz her şey bu dünyada yok olacak. Kurban edilecek. Bu kapıdan geçecek ve yenilenmiş yeryüzünde ve yenilenmiş bir gezegende yaşayacağız. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. O zaman ayet diyor ki, o gün gökler büyük bir gürültüyle ortadan kalkacak, maddesel öğeler yanarak yok olacak ve yer ve yüzünde, yeryüzünde yapılmış olan her şey yanıp tükenecek. Ama biz Tanrı'nın vaadi uyarınca doğruluğun barınacağı yeni gökleri, yeni yeryüzünü bekliyoruz. Şimdi bekliyoruz diyor. Bu hemen olmuyor. İsa Mesih hangi gün çarmıha çakıldı? Cuma günü. Hangi gün dirildi? Üçüncü günde, pazar günü. Cuma, cumartesi, pazar.
Peki neden hemen olmadı? Hep merak ediyorum. Ya Rab, ölümden dirilecekse hemen dirilsin. Yani yas tutanlara bak, onlara acımaz mısın? Hemen dirilsin. Neden bekletiyorsun? Ama Rab diyor ki üç gün çok kısa bir zaman beklemek için. Ve bunu da simgesel olarak anlamalıyız. Tamam mı? Senin şimdiki acın ile gelecekteki görkemin arasındaki bekleme süreci olacak. Ama çok uzun değil. Bekleyebilirsin. Sabredebilirsin. Pes etmemek lazım, vazgeçmemek lazım. Kesinlikle olacak. O zaman çarmıh bir kapı. Ve e, şimdi bir şekilde bunu canlandıracağız. Çünkü bunu yaşamanı istiyorum. Ve acaba Rab bugün seninle neyle ilgili konuşuyor? Çünkü İbrahim'e Rab diyor ki, İshak var ya, en sevdiğin oğul, biricik oğlun. Benden armağan olarak aldığın oğul. Bütün vaatleri zaten İshak'ta bulunuyor. Ve Rab diyor ki onu kurban et. Onu bana ver. Ve İbrahim biliyor ki çarmıh bir kapı, kurban edeceğim. Diğer tarafta bunu dirilmiş olarak ve çoğalmış ve, ve farklılaşmış olarak alacağım diyor. Ve aynı şekilde kardeşler, bu bizim için geçerli değil mi? Bu kesin bir söz. Bu kesin bir kapı. Acaba Rab senin neyi kurban etmeni istiyor? İyi bir şey olabilir. Kutsal bir şey olabilir. Baba kutsal oğlunu feda etti bizim uğrumuza. Tamam mı? Belki Rab senin çok iyi, çok değerli, çok kıymetli, Rab'den armağan olarak aldığın vaatleri ya da düşünceleri ya da şeyleri kurban etmen isteyebilir. Bana güven diyor. Belki dünyasal bir şeyden olman gerekiyor. Dünyasal bir alışkanlıktan, bir düşüncelerden, bir geçmişten. Maymun gibi dünyada böyle takılıp kalma, bırak ve kurtul. Ve bu kapıdan geçmelisin. Ve belki bugün Rabbin önünde böyle kötü bir şey, günahlı bir şey getirmen gerekiyor. Bırakma. Yeter artık. Bunu yapıyorum, yapıyorum, artık yapmayayım diyorsun. Mezara koyacaksın. Diğer tarafa geçeceksin.
Belki bugün misafirsin, belki uzun bir zamandan beri geliyorsun, belki ilk defa geliyorsun ve diyorsun ki aslında benim de yüreğimi Mesih'e vermem lazım. Ben de iman etmem gerekiyor. Ben de yeniden doğmak istiyorum. Ben de eski hayatıma feda, veda etmek istiyorum. Geçmek istiyorum ve yenilemek istiyorum. Ve yeniden doğmak istiyorum. Ve belki bugün onu yapacaksın. Dua edelim. Göksel Babamız, senin örneğine bakıyoruz ve şaşırıyoruz ya Rab. Görüyoruz ki sen kendi biricik oğlunu bizim uğrumuza çarmıhta feda ettin. Acı çektirdin. Bizim hak ettiğimiz acı ona yüklendi ya Rab. Hamdolsun bu affediliş için, bu kurtuluş için, bu yeni yaşam için. Ama şimdi Rab bize de çağırıyorsun, bize de konuşuyorsun. Biz de senin ardından, bizim, senin izlerinden gitmek istiyoruz. Mesih'e benzemek istiyoruz ya Rab. Biz şimdi bu yazdığımız, çizdiğimiz şeyleri sunmak istiyoruz. Senin sunağına koymak istiyoruz. Mezara yatırmak istiyoruz. Rab, bunları bir yatırım olarak yapıyoruz. Bir iman adımı olarak yapıyoruz. Bu şeyler bizim hayatlarımızda değerli ama gitsin. Feda olsun. Çünkü daha çok sana ihtiyacımız var. Seni seviyoruz ya Rab. Gel kutsal ruh ve bunu yaparken bunun derinliğini ve yoğunluğunu bize hissettirir misin? Ne kadar ciddi olduğunu, ne kadar büyük bir şey olduğunu bilelim ya Rab. Tövbekar olmak istiyoruz. Bu şeylerden olmak istiyoruz. Çünkü yeni yaşamımız, yeni hayatımız var, yeni e, bedenlerimiz olacak, yeni dirilişimiz olacak ya Rab ve onu imanla kabul ediyoruz. Mesih adıyla. Amen.